Evet arkadaşlar, ikinci sorudayız. Yine ikinci soruda da arkadaşlar yukarıda bir açıklama verilmiş. Yani herhangi birinin ne yapmış? Fikrini vermiş aslında. Yukarıda anlatmış. Yani biz buradan aslında kişinin düşüncesini ne yapabiliriz? Tespit edebiliriz. Ve bize diyor ki arkadaşlar bakın. Diyor ki yukarıdaki yazıdan yola çıkarak bu sözleri söyleyen kişinin aşağıdaki metinlerden hangisini yazması beklenir? Arkadaşlar yukarıdaki yazıyı okuduğumuzda kişi bize diyor ki bak ben olaya hiçbir şekilde kendi duygu ve düşüncemi katmadan her şeyi olduğu gibi anlatmaya çalışırım. Hayata tutulan bir ayna. Arkadaşlar hayata ayna tutmak ne demektir? Hiçbir şeye müdahale etmeden her şeyi olduğu gibi yansıtmaya çalışmaktır. Aslında bu deyimin tanımı budur. Hiçbir şekilde kendi duygu ve düşüncemizi işin içine katmadan olduğu gibi her şeyi anlatmaktır. Yani duygusallığa, söz sanatlarına hiçbir şeye yer vermeden, sanat yapmadan her şeyi olduğu gibi ne yapmak? Yazıya dökmekten bahsediyor aslında. Gerçekçi olmaktan bahsediyor. Arkadaşlar bakın burada sanki bulutların üstündeymiş gibi. Ne yapıyor? Bakın burada işin içine duygu girdi. Yani ne yaptı? Kendinden bir şeyler katmaya çalıştı. Yukarıdaki yazıyla ne oldu arkadaşlar? O zaman çelişti. B'de de duraktaki herkes geciken otobüs yüzünden sinirliydi. Kendi arkadaşlar ne yapmış? Otobüs gelmesi gereken zamandan 8-9 dakika gecikmişti. Bu durum duraktaki insanları kızdırmıştı. Ama nedense durakta bekleyen bazı insanlar sanki başka şeylere de kızmış. Burada yine yorum yapmış. Yani kendinden bir şeyler katmış arkadaşlar. Yorum katmayacaksın diyor. Bu adam diyor ki her şeye ayna tutacaksın. Hiçbir şekilde yorum yapamazsın. B de gitti, A da gitti. C'ye baktığımızda arkadaşlar C'deki ifade hiçbir şekilde kişinin kendi düşüncesi değil. Yani olayları ne yapmış? Ve gözlemci bir bakış açısıyla arkadaşlar alıp aktarmış, hiçbir şekilde kendi duygu ve düşüncesini olaya katmamış. İstanbul'u seyretmeyi çok severdim. Arkadaşlar bakın kendi düşüncesini kattı olaya. Yukarıdaki ifadeyle ne oldu? Çelişti böylece. Bakın yukarıdaki ifadeyle arkadaşlar örtüşen, yani onu tanımlayan, ona örnek olabilecek şık hangisidir o zaman arkadaşlar? Ceyhan.